Herkese merhabalar. Unikesfet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bizler bölüm videolarını, bölüm içerik videolarını araştırıp çekmeye devam ederken dilerim sizler de harika bir tercih dönemi geçiriyorsunuzdur. Bugün tercih videolarımızda odyoloji bölümüyle devam ediyoruz.
Hı.
Aramızda Hilal var. Hilal, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Bugün seni ağırladığımız için bizler çok mutluyuz. İyi ki geldin. Hilal'le birlikte odyoloji bölümüne dair böyle keyifli bir yolculuk yapacağız.
Teşekkür ederim.
Fakat öncesinde seni tanıyalım. Sen kimsin?
Evet, başlayayım. Ben Hilal, <chuckles> Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Odyoloji Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim.
Odyoloji bölümünü çok merak ediyoruz ve bu yönde gerçekten talep aldık. Dilerim arkadaşlarımızın da aklındaki soru işaretlerini aslında cevaplıyor olabiliriz diyerekten o zaman sorulara geçiyorum.
İnşallah. <chuckles> Tamam.
Tamamdır. O zaman birinci soruyla başlıyorum.
Hı hı.
Çok genel bir aslında merak edilen konu olarak baktığımızda odyoloji nedir? Bu mesleğin görev içeriğinden, meslek içi yaşantısından bize kısaca bahsedebilir misin? Şeklinde minik bir giriş yapalım.
Tabii ki. Odyoloji, işitme ve denge sorunları yaşayan kişilerin yaşadıkları sorunları tespit eden ve tedavi ve rehabilitasyonu gerçekleştiren bir bilim dalıdır. Herkesin bu şekilde bulabileceği gibi. Hastaya tanı koyan doktorla görüşerek hangi testlerin yapılacağına karar verilir öncelikle. Daha sonra hastaya şikayeti sorulur, nasıl bir problem yaşadığı sorulur, hastaya test anlatılır, hasta teste başlanır. Ve sonrasında çıkan sonuçta tekrar hasta doktora yönlendirilir. İşitmesinin derecesi, işitme kaybının derecesini ve türünü belirleriz. İşitme tarama programları yürütülür.
Hı hı.
İşitsel rehabilitasyon programları yürütülür. Yeni çıkan ekipman, cihaz ve cihazlar değerlendirilir. Yani bu şekilde.
Kapsamlı bir cevap oldu, güzel oldu bence. Merak edenler için duyurulur.
<chuckles>
Peki bir diğer soruyla devam ettiğimizde bu bölümü okumanın sende hissettirdikleri ve aslında odyoloji mesleğinin sendeki tanımını kısaca bizlere aktarabilir misin?
Hı hı.
Biraz da bununla devam edelim istersen.
Olur. Yani odyoloji sürekli gelişen ve yeni bir şeyler öğrenebileceğimiz bir bölüm. Sürekli farklı, yani her gün farklı bilgiler öğrenebiliriz. Hiçbir şey tamamen açıklığa kavuşmuş değil. Bu yüzden yeni şeyler öğrenmek beni heyecanlandırıyor. Sürekli bilmediğim bilgiler öğrenmek. O yüzden
Hı hı.
Bu anlamda yani yeni şeyler öğrenmek beni iyi hissettiriyor. Staj döneminde de teorikte öğrendiğimiz şeyleri hasta üzerinde uyguladığımızda bu beni çok mutlu etti. Yani teorikte gördüğümüz her şeyi hastaya uyguluyoruz ve hasta bundan bir sonuç alıyor. Bu hastanın bir kaybını belki de önlüyor.
Hı hı.
Bu anlamda hastaya faydalı olmak, hastanın bir şikayetini engellemek beni gayet mutlu ediyor. <chuckles>
Teşekkür ederim bu cevap için. Bu noktada sanırım sağlık sektöründeki birçok bölümde teoriyi hızlı bir şekilde pratiğe uygulama şansı insanları tatmin eden noktalardan biri. En azından ortak olarak aldığım cevaplardan biriydi.
Aynen öyle, evet.
Teşekkür ederim. O zaman biraz da böyle geçmişe dönelim.
Rica <chuckles> Olur.
<chuckles> Senin tercih dönemin nasıl ilerledi? Bu okulu ve mesleği tercih listene yazarken dikkat ettiğin noktalar nelerdi?
Hı hı.
Bu soruya geçmeden önce ben şey de söylemek istiyorum. Hilal'le biz mezun döneminde ikimiz de mezuna kalmıştık ve mezun dönemini beraber götürmüştük. Oradan da böyle minik minik dokunuşlarla devam etmek istiyorum.
Evet, güzel dönemlerdi. Çok çabuk geçti.
Evet, çok çabuk ve zor geçti.
Zordu, evet. Ama herkesin hayatında yaşaması gereken, yaşadığında ve atlatacağı zamanlardan biri. Yani kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu dönemler de geçiyor. Bunu söyleyebilirim. Odyoloji tercih döneminde de odyoloji ilk defa lise 2. sınıfta duymuştum. Açıkçası çok ilgimi çekmişti. Araştırdım, öğrendim. Kendi tercih döneminde de odyoloji her zaman aklımın bir yerinde vardı aslında. Yani hep merak ettiğim, ilgimi çeken bir bölümdü. O yüzden daha fazla araştırdım. Ve yazmaya karar verdim açıkçası. Bana uyan bir meslek olduğuna karar verdim. Yapabileceğim bir şey olduğunu düşündüm. O yüzden yazdım. Okulumu da sıralamama göre baktım. Nerelere gidebileceğimi karar verdim ve içlerinden Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni seçtim. Orayı yazdım. <chuckles>
Evet. O zaman biraz daha böyle bölümsel bir şekilde ilerleyelim.
Evet,
Tercih dönemleri genelde çok sancılı oluyor ama gerçekten dilerim herkesin çok daha rahat hissettiği bir dönemdir.
öyle. Hı hı. Amin.
Şöyle, bölümü araştırırken peki ya da bölümü araştırdığımız nokta çok farklı oluyor ve bölümün içinde olduğumuz nokta gerçekten çok farklı oluyor. İnsan bambaşka şeyler düşünüyor.
Evet.
Biraz da buna ithafen sormak istiyorum. Odyolog olacak kişiler için belirli kriterler ya da aranan özellikler var mıdır? Bölümü okurken bunları kazanmak mümkün müdür?
Yani her meslekte olduğu gibi, yani çoğu meslekte olduğu gibi iletişimin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hastalar bir kayıpla geliyorlar.
Hı hı.
Bir işte uzvunun yerine getiremediği ya da eksik kaldığı şikayetiyle geliyorlar. O anlamda hastaların testi doğru bir şekilde anlayabilmeleri ve kendilerini rahat hissetmeleri çok önemli.
Hı hı.
Bu yüzden de onlarla doğru iletişim kurarak testi doğru bir şekilde anlatmamız hem testin süresinin azaltır, yani işleyişi kolaylaştırır, hem de bize güvenilir ve doğru sonuçlar verir. O anlamda iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda hasta testi anlattığınızda anlayamayabilir ve bizim tekrar tekrar hastaya testi anlatmamız gerekebilir yapabilmesi için. O yüzden sabırlı olmamız gerekiyor. Sabırla hastaya tekrar tekrar testi anlatmamız gerekebiliyor. O anlamda iletişimin ve sabrın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki de bölüm okurken de bu özellikler kazanılabilir. Yani severek yapıldığı zaman zaten sabırlı bir şekilde isteyerek bu yapılabilir ve kazanılabilir diye düşünüyorum.
Güzel bir nokta oldu bence. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Gerçekten her mesleği severek yaptığında bambaşka şeylere dönüşüyor. Ben burada sadece şunu eklemek istiyorum.
Aynen öyle.
Ben endüstri mühendisliğini kazandığımda sanki endüstri mühendisliğini bilmem gerekiyormuş gibi hissedip gitmiştim üniversiteye. Yani sanki orada anlatılacak olan dersleri zaten bilmem gerekiyormuş ya da hani farklı bir psikolojiye bürünmüştüm.
Hı hı.
Biraz da bu soruyu bu yüzden ekliyorum.
Hı hı.
Teknik açıdan aslında çok fazla bir şey bilmenize gerek olmuyor çoğu zaman. Uygulamalı, ne bileyim, sınava tabi tutulan bölümler haricinde onlara dair bir bilgim yok.
Hı hı.
Ama üniversitede öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da minik eklemek istedim.
Aynen. <chuckles> Zaten severek yapıyorsanız eğer, yani severek geldiyseniz o bölüme her yönünü araştırmaya başlıyorsunuz.
Aynen.
Ne öğrenebilirim, ne yapabilirim, nasıl kendimi geliştirebilirim diye bakıyorsunuz ve o anlamda da ister istemez o özellikleri kazanmış oluyorsunuz diye düşünüyorum. Yani isteyerek, severek o özellikleri alıyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biraz da böyle madem dersleri bilmek vesaire dedik, derslerine az bir dokunmak isterim açıkçası.
<chuckles>
Odyoloji bölüm dersleri nasıl kategorize edilmiş?
Tabii ki.
Eğitim yaşantısı boyunca almış olduğunuz dersler hakkında kısaca bilgilendirebilir misin? Uygulama dersleriniz var mı? Ya da varsa bunların sınavları vesaire ne şekilde gerçekleşiyor?
Hı.
Biraz da bunları merak ediyoruz.
Tabii ki. Tabii pandemiden önce uygulamalı derslerimiz çok az da olsa birinci sınıfta vardı. Pandemi dolayısıyla çoğu bölümde olduğu gibi uygulamalı derslerimizi gerçekleştiremedik. Ama hocalarımız sağ olsunlar bize bu dönemde videolarla, ders içerikleriyle yanımızda olup bizi desteklediler. Derslerimiz de işitme ve dengeyle ilgili olarak ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
İşitme ile ilgili derslerimiz, denge ile ilgili vestibüler derslerimiz.
Bu şekilde ikiye ayrılıyor yani.
Peki bu derslerin içine baktığımızda daha böyle sağlık ağırlıklı bir eğitim programınız mı var yoksa matematik, fizik vesaire bunlar harmanlanıyor mu?
Öyle diyebilirim.
Genel program hakkında.
Yok. Yani matematik hiç yok zaten. Biz sadece yani kulağın iç yapısı, dengeyle ilgili kısımları, o alanlardaki anatomik bölgeleri çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani o teorikte oraları alıyoruz. İşleyişi görüyoruz. Anatomisini öğreniyoruz.
Anladım.
Daha çok biyoloji diyebilirim yani baktığımızda. Biyolojiye daha çok ağırlıklı.
Anladım. O zaman dersler konusunda bu şekilde. Peki sınavlarınız uygulamalı oluyor mu Hilal?
Hı hı.
Yani sınavlar olurken teorik mi alıyorsunuz, uygulamalı sınavlarınız oluyor mu?
Yani sınavlarımız olurken yani şu şekilde zaten pandemiden dolayı uygulamalı derslerimiz olmadığı için uygulamalı sınavlarımız da olmadı. Sınavlarımız daha çok teorik olarak aldığımız derslerin normal sınavları şeklinde gerçekleşiyor. Uygulamalı sınavlarımız olsaydı da bilmiyorum. <laughs> Biz pandemiden dolayı denk gelmedik.
Anladım. Teşekkür ederim.
<laughs>
Sen de böyle mini artık stajını bitirmiş bir şekilde aramıza katılıyorsun.
Evet.
Biraz senden bu konuda bilgi almak istiyoruz.
Evet.
Tecrübelerine dahil olmak istiyoruz. Stajlarınız hakkında kısaca bilgi verebilir misin?
Tabii ki.
Öğrenciyken hastalar ile ne gibi uygulamalar yapabiliyorsunuz? Onların hayatına ne kadar dahil olabiliyorsunuz? Biraz da bunu merak ediyorum.
Tamam. Tabii ki benim de ilk staj dönemim geçen hafta bitti. Çok eğlenceliydi. Öncelikle ben bundan bahsedeyim. Yani teoride gördüğümüz derslerin hastalar üzerinde uygulayabiliyor olmak gerçekten çok güzeldi. Benim kendi adıma söyleyeyim bunu. Deneyimlediğim şekilde. Yani hastalarla yüz yüze olmak, birebir konuşmak, hastaların şikayetlerini onlardan dinlemek, hastaya testi anlatmak, hastanın test esnasında yaşadığı sıkıntıları görmek, hastanın teste adapte olup ya da olamadığına şahit olmak. Yani her şeyi birebir hasta üzerinde görmek gerçekten stajın bize sağladığı önemli, çok çok önemli faydalardan birisi. Bizim stajlarımız da ikinci sınıfın yazında, üçüncü sınıfın yazında ve dördüncü sınıfın dönem içi staj olarak devam ediyor. Bu şekilde yani. Birinci sınıfta stajımız yok. İkinci sınıfta, üçüncü sınıfta ve dördüncü sınıfın dönem içi stajını yapıyoruz. Ben de ilk defa ikinci sınıfın yaz stajını yaptım. Yani çok çok benim kendi adıma çok çok fayda aldığım ve bana bir şeyler kattığını düşündüğüm staj deneyimi oldu. Hocalarım da bana çok fayda sağladılar. Testi yapmam için hep öncelik verdiler. Yani testi yaparken izlediler, yanlışlarımı söylediler. Doğru bildiğim ama yanlış olan şeyleri bana anlattılar. O anlamda stajın çok önemli olduğunu düşünüyorum ve birebir mesleği yakından görmek açısından stajın gerçekten büyük önem taşıdığını söyleyebilirim. <chuckles>
Ben şeyi merak ediyorum biraz daha spontane aslında. Stajda farklı, sana farklı gelen ya da ne bileyim böyle garipsediğim, belki sende hoş bir anı olarak kalan, bizimle paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Hı. Yani şöyle söyleyebilirim. Duymamak gerçekten hastaları çok zorlayan bir durum. Duymadıkları için agresif oluyorlar, sinirli oluyorlar, ne yapabilirim diye düşünüyorlar. Fakat çoğu işitme kaybının da tedavi edilebilir bir tedavisi yok diye biliyorum ben. Yani çoğu işitme kaybı ya ameliyatla ya da işitme cihazıyla bir şekilde tolere edilmeye çalışılıyor. O anlamda yani hastalara bu şekilde bir şikayetle gelen hastaları dinlediğimde onların en son böyle gülerek mutlu bir şekilde oradan ayrılıp doktorun odasına gittiklerinde yani o birkaç dakikalık onların ya teşekkür ederim çok sağ ol ilgilendiğin için gibi geri dönüşleri beni çok mutlu etti açıkçası. O anlamda hastalarla birebir görüştüğümdeki bu durum benim staj dönemim boyunca yaşadığım güzel şeylerden birisiydi. <chuckles> Çünkü hep dua ederek ve mutlu bir şekilde gülerek oradan ayrıldıklarını görmek beni çok mutlu etti. <chuckles>
Teşekkür ederim bu cevap için.
Rica ederim.
Farklı bir deneyim.
Aynen. Herkesin yani mesleğini severek yapan kişilerin yaşadıkları, yaşaması gereken staj gerçekten önemli bir şey.
Gerçekten öyle. Biraz da aslında yaşadığın, yani okuduğun şehre ve üniversiteye değinmek istiyorum.
Hı hı.
Sence bu bölümü okurken üniversite ve şehir çok önemli mi? Ne gibi etki, avantaj ve dezavantajları mevcut?
Hı hı. Yani ben tercih dönemindeyken odyoloji daha çok İstanbul ve Ankara'da ağırlıklı vardı üniversitelerde.
Hı hı.
Daha sonra tabii ki çoğu üniversite açmaya başladılar.
Aynen.
Fakat büyük şehirde okumanın ben her zaman daha avantajlı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sağladığı imkanlardan dolayı seminerlere katılmak, etkinliklere dahil olmak bizi her anlamda geliştiriyor.
Hı hı.
Sosyal olarak da bu bölüm açısından da bilgi olarak da bizi geliştiren şeylerden birisi. O anlamda ben büyük şehirde okumanın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki diğer üniversitelerde, diğer şehirlerde de yapılabilir bu şekilde imkanlar ama büyük şehirde tabii ki herkese ulaşmak daha kolay. O yüzden büyük şehrin daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim.
Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Yani şu zamana kadar senin denk geldiklerine muhakkak olmuştur. Biraz da o yüzden soruyorum. Odyolojiye dair çok fazla ekstra eğitimler, konferanslar vesaire oluyor mu katılabileceğiniz?
Hı hı. Tabii ki oluyor. Evet. Yani hocalarımızın yaptığı, diğer üniversitedeki hocaların yaptığı seminerler oluyor.
Hı hı.
Bizler bunlara katılabiliyoruz, sertifika alabiliyoruz. Bu şekilde çok fazla yapılan görüşmeler, seminerler var.
Teşekkür ederim cevabın için. O zaman kendini geliştirmesi aslında bir bağlamda eğlenceli de bir meslek.
Rica ederim.
Ya çünkü farklı şeyleri öğrenebiliyorsun.
Aynen öyle. Aynen ve gerçekten o kadar farklı bölüm, o kadar farklı alan var ki aslında kendinizi geliştirebileceğiniz işitmenin, yani işitme ve denge gerçekten uçsuz bucaksız öğrenebileceğimiz bir alan. O anlamda hem yeni insanlarla tanışmak, yeni hocalarla tanışmak, yeni bilgiler edinmek daha olanaklı geliyor bana açıkçası büyük şehirde.
Teşekkür ederim cevabın için. Bu noktada ikiye ayrılmış bir öğrenci grubu var. Bir kesim büyük şehirlerden kendini daha böyle sakınıyor diyebilirim. Yani büyük şehirlerin gözünü korkuttuğu bir öğrenci grubu var. Bir grupta büyük şehirlerin aslında gelişime kapı açtığını düşünen bir grup.
Hı hı.
Bakalım arkadaşlarımız neler düşünüyor bu konuda. Bunu da merak ediyorum.
Yani aslında evet, o kişiden kişiye değişebilir. Yani büyük şehirde okumanın zorlukları da tabii ki var.
Aynen.
Ulaşım açısından. Yani ulaşım büyük bir sorun aslında bizim de yaşadığımız.
Hı hı.
Ama her şeyin de bir zorluğu oluyor. Yani her şeyin bir zorluğu oluyor. Yani güzelliklere de katlanıyoruz. Güzellikler varken zorluklara da katlanıyoruz. O anlamda herkesin tabii düşüncesi farklıdır.
Kesinlikle öyle. Teşekkür ederim. O halde biraz da böyle mezun olmaya yaklaştığım bir soruyla devam etmek istiyorum.
Evet.
Odyoloji mezunların iş imkanlarını merak ediyorum. Devlet ve özelde bu iş imkanları nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Mezunlar kolayca iş bulabiliyor mu? Biraz da bunun üzerine.
Tabii ki. KPSS'ye tabii ki KPSS'ye çalışarak devlete atanabiliyorsunuz. Özel hastanelerde çalışma imkanı var. İşitme cihazı merkezlerine çalışabilirsiniz ya da bir işitme cihazı merkezi açabilirsiniz. Rehabilitasyon merkezlerine çalışabilirsiniz. O anlamda çalışma olanağı geniş. Fakat devletteki atama puanları tabii ki çok fazla Atama puanları yüksek ve çok fazla da alım olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama çalışma olanağı geniş olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki farklı alanlarda, farklı yerlerde çalışılabilir. İşitme cihazı merkezi açılabilir mesela. Özel hastanelerde de çalışılabilir.
Hı hı.
Belki de yüksek lisans da yapılabilir. Yani akademik de düşünülebilir. O anlamda geniş bir çalışma alanı var.
Anladım. Biraz daha aslında senin de planların çerçevesinde genişleyen bir çalışma alanı.
Tabii ki. Hangi alanda kendinizi daha iyi hissediyorsanız, ben bunu yapabilirim diyorsanız o alanda kendinizi ilerletebilirsiniz.
Anladım. Teşekkür ederim. Peki, mezun olduktan sonra senin gelecek planların neler?
Benim gelecek planlarımda ben aslında tek bir hedefe bağlı kalmak istemiyorum. Yani KPSS'ye girip o deneyimi de yaşamak istiyorum mesela.
Hı.
O alanda da bir kendimi görmek istiyorum. Akademik de düşünebilirim. Belki bir işitme cihazı merkezini görüp orada çalışabilirim. Yani hangi alanda kendimi yeterli görüyorsam, evet bunu yapabilirim diyorsam ya da bu bana uygun, ben bunu yapabilirim diyorsam o alanda kendimi ilerletmek isterim açıkçası. Yani şu an tabii sadece staj yaptık, hastaneyi görmüş olduk. Ama diğer çalışma yerlerini de görerek hangisinde kendimi daha iyi ve verimli hissedebilirsem o alanda ilerlemek isterim.
Güzel bir cevap oldu. Kapsamlı. Gerçekten.
<chuckles> Evet.
O zaman biraz da böyle sona yaklaşırken sana sormak istediğim böyle daha komik bir soru var. Eğitim ve stajlar boyunca herhangi bir mesleki deformasyon yaşadın mı? İnsanların kulaklarına dair ya da ne bileyim herhangi bir duruma dair yorumlaman oldu mu? Duyumsamasına dair belki ne bileyim. Olur ya böyle mesela bundan önce diş hekimliğinde konuşmuştuk.
Hı.
Mesela diş hekimliği okuyan arkadaşımız işte farklı şeyleri onun dikkatini çektiğini söyledi. Ya da ne bileyim ki ben endüstri mühendisliği okuyorum. Yeri geliyor çok saçma konularda evet en optimize olanı nasıl yapabiliriz gibi saçma şeylere dalabiliyorum.
<chuckles>
Sizin bölümde de böyle bir şey var mı? Bunu merak ediyorum aslında.
Yani açıkçası öyle bir şey yaşamadım.
Hı. Hı hı.
Çünkü çok fazla bir staj dönemimiz olmadı.
Hı hı.
Sadece bir aylık bir staj dönemimiz oldu. Ve okulda da çok fazla zaman geçiremedik. Daha yakından görebilirdik aslında bölümü. O anlamda çok fazla bir deformasyon yaşadığımı düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki insanların baktığımızda ilk dikkatimizi çeken şey kulağı olmuş oluyor. Çünkü orası, direkt oraya ilgileniyoruz, yani orayla ilgileniyoruz.
Hı hı.
Bölümümüz olduğu için. Onun dışında bir deformasyon yaşamadım şu an. Umarım yaşamam. <chuckles>
Yani bir yerden sonra bence eğlenceli oluyor. Şey kısmı eğlenceli oluyor. Diyorsun ya biz etimle kemiğimle bu meslekle galiba haşır neşir olmuşum gibi bir hissiyatı oluyor.
Kesinlikle. <chuckles>
Ama bakalım ilerleyen dönemlerde tekrar soracağım.
Yani belki şey olabilir ileride. Belki şey olabilir. Stajda yani bunu yaşamıştım. Hani o kadar çok mesela gelen hastaya sesini duyurmaya çalışıyorsun ki belki ileride yüksek sesle konuşmaya alışabiliriz.
Hmm, evet olabilir.
Çünkü karşındakinin seni duyduğunu ve anladığına emin olmak istiyorsun.
Hı hı.
O anlamda belki bir şey olabilir. <chuckles>
Evet, güzel bir nokta oldu. Bence de bu olabilir. <chuckles> Peki biraz da şeyi merak ediyorum artık sona doğru.
Evet.
Tercih dönemine geri dönseydin yine bu bölümü ve okulu tercih eder miydin?
Hı. Tercih. Tercih dönemine geri dönsem bölümü tercih ederdim. Okulumu da tercih edebilirdim belki ama şeyden dolayı belki İstanbul'u tercih edebilirdim yani şehir olarak yine büyük şehir yani Ankara'da belki İstanbul'u tercih ederdim. Ama bölümü tercih ederdim evet. Çünkü sevdiğime ve yapabileceğime inandığım bir bölüm. Yani kendime yapabilirim, evet yapabilirim diyorum baktığımda.
Hı hı.
O anlamda bölümü tercih ederdim. Okulumu da tercih ederdim. Hocalarımdan, okulumdan gayet memnunum. Belki Ankara değil İstanbul'da <chuckles> bir görmek isteyebilirdim. Yani o anlamda ikisi arasında kalırdım yani.
Evet. Yani söylediklerin dışında evet mantıklı bir nokta gerçekten. Oranın farklılığı da cezbedebilir diye düşünüyorum ben de.
Aynen. Tabii ki de İstanbul'da çok fazla olanak var. Hastaneler, işitme cihazı merkezleri, rehabilitasyon merkezleri. Ankara'da da öyle.
Hı hı.
Yani ikisi arasında kalınabilir diye düşünüyorum. Yani ikisi arasında yine üniversite tercihimi onlar arasında yapardım.
Peki böyle son soruyla devam ediyorum. Teşekkür ederim cevabın için.
Teşekkür ederim.
Bu mesleği merak eden ya da yazmayı düşünen arkadaşlarımıza senin tavsiyelerin neler?
Benim tavsiyelerim öncelikle çok iyi araştırmaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çok iyi araştırarak, akıllarına takılan en ufak bir noktayı bile bilen birisiyle görüşerek soru işaretlerine cevap bularak gelmelerini tavsiye ederim. Yani ya okuyan ya da işe başlamış mezunlarla konuşmaları gerektiğini düşünüyorum aslında. Yani bu bölümü bitirmiş insanlarla görüşmelerini tavsiye edebilirim. Yani iyice araştırsınlar ve kafalarına takılan her şeyi sorsunlar. Yani öyle geçiştirmeden yapabilir miyim acaba diyerek artılarını eksilerini çok iyi düşünerek gelmelerini tavsiye ederim. Yapabileceklerine inanıyorlarsa, kendilerini orada görüyorlarsa ve severek yapabileceklerine inanıyorlarsa gelmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir meslek bence sevilmeden yapılmaz. Sevmeleri gerekiyor ve benimsemeleri gerekiyor. O anlamda kendilerine inandıkları zaman yazabilirler. <chuckles> Umarım herkese de faydalı olmuştur söylediklerim.
Güzel bir cevap. Açıkçası son dokunduğun noktalar farklı bir bakış. Yani aslında olması gereken ama gerçekten böyle candan noktalar olur ya.
<chuckles>
Gerçekten bir bölümü severek yazmak bence de çok kritik noktalardan biri. Teşekkür ederiz tavsiyelerin için.
Aynen. Zor aslında. Yani şu anlamda bir şey daha söyleyeyim. Yani yorucu bir ders çalışma maratonundan çıkıyorsunuz ve bir anda tercih yapmanız gerekiyor. Yani çok iyi araştırmak gerekiyor. O tercih zamanı çok uzun değil. O süreyi çok iyi kullanmak gerekiyor ve yani kendinizi çok iyi çözmüş olmanız gerekiyor belki de. Ben neyi yapabilirim sorusuna çok iyi bir cevap, net bir cevap vermek gerekiyor. İleride pişman olmamak ve iyi ki buradayım diyebilmek için çok doğru kararlar almak gerekiyor.
Yani bu noktada ben şunu söylemek istiyorum. En azından kendi tercih döneminde yaptığım şeyler adına. Mesela insanın aklı karışabiliyor.
Hı hı.
Nasıl bunun içinden çıkabilirim gibi bazı tereddütleri olabiliyor. O dönemde ben çok fazla envanter çözmüştüm.
Evet.
Gerçekten bazı çok güvendiğim envanterler bulmuştum. Ne istiyorum, ilgim neye yönelik. Çünkü ben çok kararsız kalmıştım. Bu tarz şeylerle de belki destekleyebilirler.
Evet.
En azından onlar için minik bir ipucu olabilir.
Hı hı.
Doğruluğuna güvenmek, güvenmemek tabii ki de size kalmış bir şey. Ama böyle güvendiğiniz sitelerden her envanter doğru olacak diye de bir şey yok.
Evet. Aynen.
Bunun da garantisini hiçbirimiz veremeyiz ama bu da bir yöntem benim kullandığım.
Ama şunu ekleyebilirim. Bence en iyi seçim, yani karar vermek şu şekilde olabilir.
Hı hı.
Gidip yerinde görmek bence bu soruya en net cevabı verebilme şekli. Yani gidip hastaneye mesela odyoloji için söyleyebilirim. Gidip bölüme bir işleyişi görebilirler. Belki bir işitme cihazı merkezine gidip konuşabilirler, bilgi alabilirler.
Hı hı.
O anlamda gidip yerinde görmek mesleği onlar için daha net cevaplar alabilecekleri bir şey olabilir.
Kesinlikle öyle. Bence güzel tavsiyeler oldu.
<chuckles> İnşallah.
Teşekkür ederim. Öncelikle benim sorularım bugünlük bu kadar.
Hı hı.
Ben de odyoloji mesleğini zamanında araştırmış ama tabii ki de detaylarını bilmeyen bir insandım. Merak ettiğim, arkadaşlarıma merak ettiği soruları senin için derledim.
Hı hı.
Dilerim herkesin, bu bölümü merak eden tüm herkesin aklındaki soru işaretlerine bir nebze de olsa böyle dokunuşlar yapabilmişizdir. Eline emeğine sağlık, ağzına sağlık. İyi ki geldin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim öncelikle. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Bunu da söyleyeyim. <chuckles> Herkese çok çok başarılı bir tercih dönemi diliyorum. Umarım istedikleri ve kalplerinden geçen yerlere giderler. Sakin ve rahat olsunlar. Yani istedikleri şey umarım olur. O yüzden faydalı olabildiysem ne mutlu bana diyorum. <chuckles> Herkese çok başarılar.
Ben de herkese çok güzel bir tercih dönemi diliyorum. Merak ettiğiniz bölümleri bizlerle yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz de çalışmalarımızı bu yönde ilerletmeye devam ediyor oluruz. Bu noktada sürekli mikrofonu açıp kapatıyorum.
<chuckles>
Bunun sebebini de duyduğunuzu varsayıyorum. Çünkü çevre yolundan sürekli sesler geliyor. Sizi de rahatsız etmemek adına böyle ara ara açıp kapatıyorum.
<chuckles>
Yanlış bir izlenim olmasını dileyerek bu yayını da kapatıyorum. Ben böyle yayın sonlarında saçmalıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
<chuckles>
Sağlıcakla kalın.